Merhaba, 2023 Ekim ayı aylık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Ekim ayı tüm burçlar için çok güzel şeyler vaat ediyor. Bazılarınız kariyerinde zirveye ulaşacak ya da mali açıdan büyüyecek. Bazılarınız ise sevdikleriyle huzurlu ve sakin bir zamanın tadını çıkaracaklar. Bazılarınız hafif sağlık sorunları yaşayabilir ya da iş yerinde takdir edilmekten mücadele edebilirler. Ancak bunun sizin hızınızı etkilemesine izin vermeyin. Dahası daha çok çalışırsanız şans sizinle olacaktır. Astrologlara danışıp yıldızların sizin için neler söylediğini de öğrenmek faydalı olabilir. Şimdi burç burç Ekim ayı sizlere neler vaat ediyor bir göz atalım. Sevgili Koç ve yükselen Koç burçları, rahat olun. 2023 Ekim ayı burç yorumlarında endişelenecek bir şey görmüyorum. Kariyeriniz bu ay önemli bir ivme kazanacak. Doğal olarak tatmin edici bir mali kaynak girişine de sahip olacaksınız. Her şey birbirini takip edecek ve Koç burcu hayatının her alanında başarılı olacak bu dönemde. Sıkı çalışmanızın karşılığında kazançlar ve takdir elde edeceksiniz. Kariyerin yanı sıra yüksek eğitim için de deniz aşırı seyahat etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu ay rekabetçi sınavlara girmeniz için iyi bir zaman. Dolayısıyla uzun süredir önemli bir sınava hazırlanıyorsanız eğer Ekim ayında şansınızı deneyin. Ayrıca çalışmalarınızla ilgili ailenizden sakladığınız özel bir şey varsa bu ay onlara söylemenizi tavsiye ederim. Bu ay verimliliğiniz büyük olasılıkla %100 ve yıldızlar sizin lehinize. Bu yüzden de hiçbir şeyin sizi bu kez şansınızı tam olarak kullanmaktan alıkoymasına izin vermeyin. Koç burcu için aşk da aynı derecede cesaret verici. Yıldızlar aşk hayatınızı ve partnerinizle olan ilişkinizi iyileştirmenize yardımcı olacak. Ayrıca ailenizi genişletmeyi düşünüyorsanız bunu denemek için de doğru bir zaman olacaktır. Ancak aile ilişkileriniz hayatınızın diğer yönleri kadar sorunsuz gitmeyebilir. Yakınlarınızda fikir ayrılıkları, çatışmalar ve tartışmalar olacaktır. Bu nedenle de aile ilişkilerinizi ele alırken biraz temkinli olduğunuzdan emin olun. Sağlığınız da dahil olmak üzere diğer her şey yolunda. Sevgili Koç burçları ay boyunca her cumartesi günü 17 kez Om Mandaya Namaha tekrar ederseniz sizin için faydalı olacaktır. Ayrıca aile üyelerinize ekstra ilgi gösterin ve onlarla sert tartışmalardan da kaçının.
Boğa ve yükselen Boğa burcu, Ekim ayı Boğa burcu için iniş ve çıkışların bir karışımı gibi gözüküyor. Kariyerinizde sorunsuz bir zaman geçireceksiniz. Ancak iş yerinde büyük bir büyüme veya ilerleme bekleyin. İş yerindeki ekstra çabalarınız veya adanmışlığınız için takdir edilmemeniz olasıdır. Teşvik ve terfilerde gecikmeler veya iptaller olabilir. Ekim ayında ekstra bir para girişi görünmüyor. Yine de herhangi bir iş değişikliği veya transfer fırsatı yakalarsanız da hiç düşünmeden değerlendirin. Bir sonraki işinizde başarılı olma şansınız mevcut. İşinizden daha yüksek olacak. Boğa burcunun evli bireyleri de aşk hayatlarında veya ilişkilerinde önemli sorunlar yaşayabilirler. Hararetli tartışmalar, çatışmalar ve fikir ayrılıkları olacaktır. İşler çok acı bir hal alabilir ve bu da ayrılığa yol açabilir. Bu yüzden kartlarınızı dikkatli oynayın ve eğer bu ilişkiye onu kaybetmeyecek kadar çok değer veriyorsanız eşinize karşı da sert davranmaktan kaçının diyorum. Merkür 5. evinizde olduğundan akademik anlamda başarılı olma şansınız oldukça yüksek. Diğer aile ilişkileriniz de harika olacak ve onlardan sürekli destek alacaksınız. Aynı şey sağlığınız için de geçerli. Tehlikeli veya ciddi bir şey yok. Ancak ay içinde hafif ateş veya boğaz enfeksiyonu olabilir. Bu konuda dikkatli olun. Sevgili boğalar, ay boyunca her gün 108 kez Om Durgaya Namaha mantrası dinlemek finansal durumunuzu iyileştirmenize yardımcı olabilir. Ayrıca partnerinize karşı şu anda olduğunuzdan çok daha anlayışlı ve sabırlı olmanızı tavsiye ederim. İkizler ve yükselen ikizler burçları, mutlu olun ikizler. Çünkü 2023 Ekim ayında sizin için harika kariyer fırsatları var. Son zamanlarda işinizin akışının biraz durağan olduğunu hissediyorsanız bu sadece daha iyi şeyler gelmek üzere olduğu için iş konusunda sizin için yeni olanaklar olacak. Finansal olarak da eşit derecede iyileşme işareti var. Ofiste iyi bir şekilde ödüllendireceksiniz ve yatırım planlarınızda başarılı olabilir. Aynı şekilde kişisel hayatınızdan da memnun olacaksınız. Jüpiter 11. evinizde olduğundan aile ilişkileriniz daha da gelişecek. Aile üyeleriniz arasında birlik olacak ve zor zamanlarda bile yanınızda olacaklar. Ancak Güney Ay düğümünün 5. evdeki varlığı sizi sebepsiz yere endişeli ve gergin yapabilir. Ancak yakınlarınızın ve sevdiklerinizin desteği yaşayabileceğiniz tüm endişe sorunlarının üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Bu ay aşk hayatınız için de çok önemli olacak. Bu ay gelecekteki hayat arkadaşınızla tanışma şansınız var. Sizin için doğru kişi karşınıza çıkmak üzere. İkizler Burcu evlilik ilişkilerinizde patlama yaşayabilirsiniz. Güzel günler sizi bekliyor. Etrafınızdaki tüm pozitifliği takdir edin ve minnettar olun. Sağlık durumunuz size biraz rahatsızlık verse de Merkür'ün uygun konuma yerleşmesi sizi herhangi bir ciddi sağlık sorunundan kurtaracaktır. Dolayısıyla bu ay belirli hiçbir şey için endişelenmeyin. İyi ve rahatlatıcı olan her şey üzerinize yağacak sevgili ikizler. Bu ay her gün 41 kez 10 Namo Bhagavate Vasudeva tekrarlamak, çarşamba günü engellilere yiyecek bağışında bulunmak size iyi gelecektir. Bu ay parasal kazanç elde etmenin yanı sıra uygun bir tasarruf veya yatırım planı da yapmanızı öneririm. Sevgili Yengeç ve yükselen Yengeç burçları, Ekim ayı sizin için oldukça zorlu geçecek. Yetenekleriniz hayatın her alanında sınanacak. Eğer iş hayatınız sorunsuz gidiyorsa Ekim ayında bunun devam etmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Üstlerinizin size baskı yapması ve ofisteki hatalarından sizi sorumlu tutması mümkün. En kötüsü de bu konuda hiçbir şey yapamayacak olmanız olacak. Yapabileceğiniz en iyi şey sıkı çalışmaya ve özveriye bağlı kalmaktır. Çabalarınız önümüzdeki dönemdeki karşılık bulacak. Aileniz ve hayat arkadaşınızla yeterince iletişim kurmuyorsanız bunu şimdiden yapmaya başlayın. Onlar zor zamanlarda sizin güç kaynağınız olacaklar. Ancak 2023 Ekim ayı onlarla da ilişkilerinizi bozacağa benziyor. Dikkatli olun. Yakınlarınız ve sevdiklerinizle aranızda sorunlar, çatışmalar ve tartışmalar olacak gibi gözüküyor. <coughs> Sakinliğinizi korumanızı ve sevdiklerinizle gereksiz tartışmalardan kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Yengeç Burcu'nun evlilik ilişkileri de bu ay zorluklarla karşılaşacak.
Bu detayların dışında finansal durumunuzda da sorunlar gözüküyor. Ödeme ve teşviklerde gecikmeler olacak. Bu nedenle de bu ay nakit sıkıntısı çekebilirsiniz. Bazı finansal kayıplar da mümkündür. Bunun dışında Ekim ayında göz tahrişi, mide ağrısı, bacak ağrısı ve benzeri olasılığı olduğundan sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili yengeçler, ay boyunca her pazartesi günü oruç tutmalı ve pazartesi günleri Moon Mantra dinlemelisiniz. Ailece bol bol zaman geçirin, ailenize zaman ayırın ve zor zamanlarda partnerinizle iletişimin kopukluğu yaşamadığınızdan emin olun. Sevgili Aslan ve yükselen Aslan burçları, Ekim ayında Satürn'ün yerleşimi sizin için zorluklar getirmeye hazırlanıyor. Ancak Jüpiter'in elverişli konumu sayesinde top seviyeniz, top biraz sizin sahanızda dönecek gibi. Kariyer ve akademik hayatınızda geniş fırsatlara sahip olacağınızı söyleyebilirim. Bazı büyük fırsatların kapınızı çalma ihtimali var ve önemli kararlar konusunda da oldukça iyi şansa sahip olacaksınız. Doğal olarak daha iyi iş fırsatları nedeniyle iyi bir nakit akışına da sahip olacaksınız. Önemli karlar elde edeceksiniz ve teşvikler tatmin edici olacak. Bunun yanı sıra Ekim ayında ekstra para kazanmak için bazı yan işler bile yapabilirsiniz. Bu yüzden Ekim ayı için tasarruf ve yatırım planlarınızı hazırladığınızdan emin olun. Aksi takdirde savurgan yaşam tarzınız huzurunuza mal olabilir. Bu durumda yakında gelecek talepleri karşılayamaz hale gelebilirsiniz. Akademik performansınızın artacağını da söyleyebilirim. Uzun zamandır akademik alanda bir şeyler yapmak istiyorsanız bu ay bir şans verin kendinize. Bu sefer turnayı gözünden vurma şansınız var. Jüpiter sizin tarafınızı tuttuğu için sağlık durumunuzda önemli bir sorun yok. Yine de ay düğümleri nedeniyle bazı mide ve görme sorunları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden çalışma ve yeme alışkanlıklarınız konusunda dikkatli olun. Sevgili aslanlar, hayatın her alanında daha iyi sonuçlar almak için her gün 21 kez Om Bhaskaraya Namaha tekrar etmenizi öneririm. Ayrıca kötü bir mali durumdan kaçınmak için harcama alışkanlıklarınızı kontrol altında tutun diyorum.
Sevgili Başak ve yükselen Başak burçları, Ekim ayı burç yorumları Başaklar için ne çok iyi ne de çok kötü. Kariyer yapma ya da değiştirme konusunda şansınız yaver gidecek. Karar verme yeteneğinizle muhtemelen iş yerinde daha iyi seçimlerle ödüllendireceksiniz. İş adamı olan Başak burçları işlerinde önemli kazançlar bekleyebilirler. Ancak rakipleriniz yolunuza çıkmayı planladığından sıkı çalışmanızın tutarlı olduğundan emin olun. Aynı zamanda elde ettiğiniz kardan alternatif iş planları aramaya da devam edebilirsiniz. Aklınızda başka bir iş planı varsa onunla devam edebilirsiniz. Ekim ayı sizin için doğru zaman. Akademik alanda da iyi vakit geçireceksiniz. Ekim ayı rekabetçi sınavlara girmeniz için iyi bir zaman olacak. Sezgisel duyularınız ve karar verme yeteneğiniz yılın bu zamanında güçlü olacak. Bu nedenle çoktan seçmeli soruları cevaplamak hayalinizdeki işi veya üniversiteyi kazanmak için iyi bir seçenek olacaktır. Ancak aile ve aşk durumunuz bu kez bir darbe alabilir. Gereksiz çatışmalardan ve tartışmalardan kaçınmak için sevdiklerinize ve ailenize fazladan saatler ayırmanız gerekecek. Ayrıca bu ay eşiniz veya ortağınızla bazı büyük küçük meseleler yüzünden anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Onlara, sevdiklerinize dikkat etmelisiniz. Aynı şekilde sağlık durumunuzda Ekim ayında pek iyi değil. Bazı mide sorunlarınız, boğazınızda kaşıntı ve tahriş olabilir. Bu dönemde obezite sorunları da yaşayabilirsiniz. Ancak sağlığınızın ayın ikinci yarısından itibaren daha iyi olması muhtemeldir. Sevgili Başaklar, ay boyunca her gün 41 kez Om Raha ve Namaha veya Om Ketha ve Namaha tekrarlarsanız hayatınızdaki sorunları çözmenize yardımcı olabilir. Sevgili Terazi ve yükselen Terazi burçları, Ekim ayı Terazi burçları için pek de iyi değil. Kariyerinizde iniş ve çıkışlar yaşamanız gerekecek. İş yerindeki meslektaşlarınızdan ilgisiz davranışlar görebilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını başka birisinin alması ve yaptıklarınız için takdir edilmemeniz de mümkün.
Ancak bu test dönemi uzun sürmeyecek. Jüpiter'in elverişli konumu sayesinde yakında kazançlı çıkacaksınız. Nakit akışı ve yeni iş fırsatları olacak. Hali hazırda iş yapanlar için bu elverişli konumdan yararlanabilirsiniz. Şansınızı denemek için iyi bir zaman. Ancak hamlelerinizin hesaplı olduğundan ve iyi uygulandığından da emin olun. Jüpiter'in Ekim ayında haritanızdaki yerleşimi akademik performansınıza da fayda sağlayacaktır. Varlıklı bir üniversiteden sunum yapmanız veya daha ileri çalışmalar yapmanız için bir çağrı alabilirsiniz. Ne yazık ki aşk ve finansal durumunuzda önemli bir ilerlemeyi destekleyecek olumlu bir gezegen yok. Evlilik ve aşk ilişkinizde farklılıklar olacaktır. Özellikle ayın ikinci yarısında sevdiklerinizle günlük tartışmalar ve çatışmalar yaşamanız bile gerekebilir. Bu nedenle de faaliyetlerinize ve sözlerinize dikkat edin. En ufak bir hoşnutsuzluk bile bu ay büyük bir kavgaya dönüşebilir. Aynı şey finansal durumunuz için de geçerli. Ekim ayında parasal kararlar veya yatırım getirileri konusunda olumlu işaretler yok. Ancak gözlerinizi ve kulaklarınızı fırsatlara açık tutun. Çünkü Ekim ayında gelecekte iyi kararlar elde edebileceğiniz bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ekim ayı Terazi burcu için ufak tefek sağlık endişeleri getiriyor. Ancak Jüpiter'in 7. eve geçişi sizin için tüm sağlık sorunlarını yavaş yavaş sona erdirecek. Sevgili teraziler, bu ay sıkıntılarınızın üstesinden gelmek için her gün 41 kez Om, Ketha ve Namaha'yı tekrarlamanız iyi olacaktır. Ayrıca iş yerindeki büyük fırsatları kaçırmamak için de odaklanmış ve dikkatli olmalısınız. Sevgili Akrep ve yükselen Akrep burçları, endişelenmeniz gereken önemli bir şey yok. Ancak hayatın birçok profesyonel alanında test zamanlarından geçeceksiniz. İşinizde tutarsızlıklar olabilir. Zor zamanlarda kendinizi zorlamanız gerekecek ve günlerinizi monoton bulabilirsiniz. Yaptığınız şeylerin çoğunda ilgi ve dikkat eksikliği olacaktır. Ancak şu anda herhangi bir iş değişikliği veya kariyer değişikliği planı zararlı olacağından sabırla kendinizi toparlayın. Projelerinize sadık kalmanızı ve daha iyi sonuçlar almak için şu anda ne yapıyorsanız onu yapmaya devam etmenizi öneriyorum.
Aynı şekilde aşk hayatınızda çok iyi değil. İlişkinizde farklılıklar ve ego çatışmaları yaşayacaksınız. Evliliğinizin çok iyi gittiğini hissedeceksiniz ve ayrılma ya da boşanma gibi düşünceler aklınızdan geçse bile bunu gerçekleştirmeyeceksiniz. Ancak bu düşünceleri bir kenara bırakın ve bu kötü düşüncelere sahip olmanıza neden olan şeyin gezegenlerin olumsuz konum olduğunu da farkına varın. Ancak eğer henüz evlenmediyseniz de ve çok yakında evlenmeyi planlıyorsanız bunu birkaç ay daha ertelemenizi de öneriyorum. Jüpiter ve Satürn <coughs> dördüncü evinizde olduğu için ay boyunca rahatsızlıklar yaşayacaksınız. Bu süre zarfında finansal kayıplar yaşamanız ve daha az nakit girişi olması da mümkün. Kuzey Ay düğümü 6. evde olmasına ve Ekim ayında bazı başarılar elde edebileceğinize rağmen bu ay için bazı tasarruf planları ve daha az harcama seçenekleriyle hazırlıklı olun. Bu ay yeni yatırım planlarından veya iş ortaklıklarından kaçınmak en iyisi olacaktır. Sevgili akrepler, günlük 108 kez Om Ketha ve Namaha ve günlük 41 kez Om Mandaya Namaha tekrar edebilirsiniz. Sevgili yay ve yükselen yay burçları, Ekim ayı sizin için neredeyse keyifli denebilir. İş hayatında kazançlı çıkacak ortaklıklarınız size bazı iyi anlaşmalar sağlayacaktır. Bunun dışında kariyerinizde parlayacak, çalışmalarınızla tanınacak ve aynı şekilde de takdir edileceksiniz. Bu değerlendirme özgeçmişiniz ve yaklaşan iş arayışınız için de değerli bir katkı olacaktır. Yay burçlarının akademik hayatları da bu ay aynı derecede şanslı. Yurt dışında eğitim alma fırsatı yakalayacak veya tanınmış bir kurumdan çağrı alacaksınız. Herhangi bir önemli sınava veya devlet sınavına hazırlanıyorsanız da Ekim ayı kısa bir ara vermek için iyi bir ay olacak. Sınavlara hazırlıksız bile girebilir ve bu ay iyi sonuçlar bekleyebilirsiniz. Ancak bu sizi yanlış bir şekilde cesaretlendirmesin. Sıkı çalışmak sınavlarda başarılı olmak için her zaman en iyi seçenektir. Şanslı zaman yalnızca yaptığınız her işte mükemmelleşme için sıkı çalışmanızın yanı sıra şans tarafından da destekleneceğiniz anlamına gelir. Bunun dışında Yay burcu için aşk hayatı da aynı derecede iyi. Bu ay gelecekte daha iyi bir eş olacak birisiyle tanışabilirsiniz.
Evliler için evde huzurlu bir ortam olacak. Ayrıca aile bağlarınız güçlenecek ve yeni bir şeye başlamayı planlıyorsanız da ailenizin tam desteğini alacaksınız. Üçüncü evdeki Satürn ile finansal kazançlarda bekleyebilirsiniz. Bu ay içinde iyi yatırım getirileri bekleyin. Ancak aşırı harcamalara karşı da dikkatli olun. Satürn'ün 3. eve, Jüpiter'in 5. eve ve Venüs'ün de 9. eve yerleşmesiyle Ekim ayında tüm iyi şansların ve mutlu zamanların size yağması beklenebilir. Sağlığınızda herhangi bir tehlike yok. Sevgili yaylar, Ekim ayında her gün 108 kez Om Mandaya Namaha okumalısınız. Ayrıca bu iyi şanstan en iyi şekilde yararlanmak için de çok çalışmaya devam edin diyorum. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, Ekim ayında Kuzey Ay düğümü 4. evinizde. Bu durum dikkat dağınıklıklarına ve dikkat eksikliğine neden olabilir. Ekim ayında ruhani konularda daha fazla çalışmanız gerekiyor. İşin yanı sıra aile ilişkileriniz de sertleşebilir. İstenmeyen anlaşmazlıklar, karşılıklı anlayış eksikliği, ego zorlukları ve mülkler konusunda aile üyelerinizle sorunlar olacaktır. Bu durum eşinizle aranızda tartışmalara yol açabilir ve romantik ilişkilerinizde etkilenebilir. Aile üyeleriniz ve partnerleriniz arasında daha fazla denge sağlamalısınız. Kariyeriniz size çeşitli sonuçlar getirebilir. Uluslararası seyahat olanakları ve istihdam başarıları mümkündür. Ancak iş hayatında şiddetli rekabete veya tepkilere hazır olun. Ekim ayında hem iyi kazançlar hem de kayıplar öngörülebilir. Bu nedenle kariyerinizle ilgili tüm hareketlerinize gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca Satürn'ün ikinci eve yerleşmesi para kazanmanızı zorlaştıracaktır. Ayrıca bu ay içinde göz tahrişi veya dişle ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Ancak ciddi bir sağlık sorunu olmayacak. Sevgili oğlaklar, ay boyunca her gün 21 kez Om Hanumate Namaha tekrarlayın. Bunun dışında önümüzdeki aylarda maksimum kar elde etmek için kariyerinize de odaklanın. Sevgili Kova ve yükselen Kova burçları, Ekim ayında Satürn kendi burcunuzda 1. evde ve Jüpiter 3. evde bulunuyor. Bu durum Kova burçları için kariyerlerinde zorluklar yaratabilir. Bu aynı zamanda iş yerinde artan zorluklara ve baskıya, stres ve sağlık sorunlarına da yol açabilir. Tersine iş yapanlar beklenen düzeyde başarı elde edemeyebilirler. Ayrıca öğrencilerin üst düzey veya rekabetçi sınavlarında düşük performans göstermeleri de mümkün gözüküyor. Şansınızı gerçekten artırmak istiyorsanız her cumartesi Shani Chalisa'yı dinleyin. YouTube linkini aşağıya ekleyeceğim. Aile ve aşk hayatınız Ekim ayında zorlayıcı olabilir. Akrabalarınız ve sevdiklerinizle başa çıkmak için sakin ve sabırlı olmanız gerekecek. Kararlı bir ilişki içinde olan veya evli olan çiftler en küçük konularda bile anlaşmazlık yaşayabilirler. Henüz evlenmemiş olanlar düğünlerinde gecikmeler yaşayabilir. Hali hazırda evli olanlar ise birlikteliklerinde uyumsuzluk yaşayabilirler. Ekim ayında maddi sıkıntılarda yaşayabilirsiniz. Bu durum sağlığınız üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Anksiyete, sırt ağrısı, uykuya dalma güçlüğü ve sindirim sorunları yaşayabilirsiniz. Sevgili kovalar, ay boyunca her cumartesi Shani Chalisa dinlemelisiniz. Sakinlik ve sabır bu ay boyunca stres ve endişeyle başa çıkmanın anahtarı olacaktır. Sevgili balık ve yükselen balık burçları, bu ay boyunca iş yerinde stres ve zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ve bu da bazılarınızın iş alanlarınızı değiştirmeyi düşünmenize neden olabilir. Terfi bekleyenler için gecikmeler veya hayal kırıklıkları söz konusu olacaktır. Bu ay iş insanları için de gecikmeler olabilir. Ekim ayında günde 108 kez Om Gurave Namaha tekrarlamalı ve Hanuman Chalisa'yı dinlemelisiniz. YouTube linkini aşağıya açıklamalara veya yorumlara ekleyeceğim. Rekabetçi sınavlara çalışmak isteyen öğrenciler için bu ay neyse ki <clears throat> harika geçecek. Ayrıca özgüvenlerinde bir artış yaşayacaklar ve bu da çalışmalarında başarılı olmalarını sağlayacak. Bu ay aile yaşamı açısından bu bölge sakinlerinin aileleri için ne iyi ne de kötü geçecek. Aile içinde mutsuzluk olsa da işbirliği ve karşılıklı uyum sürdürülürse işler kontrol altında olacaktır. Evli kişiler ve sevgililer de eşlerinin tam desteğine sahip olacaklar.
Birinci evdeki Satürn, ikinci ve sekizinci evdeki ay düğümleri ve ikinci evdeki Jüpiter finansal sorunlara neden olma potansiyeline sahip. İş hayatında olanlar hem kar hem de zararın yanı sıra diğer işletmelerin yoğun rekabetiyle de karşılaşabilirler. Buna ek olarak da bağışıklık sisteminin zayıflaması ve güven eksikliği nedeniyle sağlık sorunları da yaşayabilirsiniz. Sonuç olarak Balık burcunun sıkı bir diyet uygulaması gerekebilir. Sevgili balıklar, Hanuman Chalisa dinlemeli ve her gün 108 kez Om, Gura ve Namaha'yı tekrarlamalısınız. Ayrıca iş yerinde yeni bir şey denemeyi planlıyorsanız Ekim ayı bunun için iyi bir zaman olacaktır. Hepinize güzel bir ay diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz diyerek size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.